Merhabalar. İstanbul 26. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen FETÖ'nün medya yapılanmasına ilişkin davada karar çıktı. Mahkeme Nazlı Ilıcak hakkında örgüt üyesi olmamakla birlikte örgüte bilerek ve isteyerek yardım etmek suçundan 7 yıl hapis verdi. Sanığın bulunduğu konum, mevki ve toplum üzerindeki etkileriyle sanığın eylemleri bir bütün olarak değerlendirildi ve mahkeme cezayı 10 yıl 6 ay hapis cezasına çıkardı. Sanığın pişmanlık duymasını dikkate alan heyet cezayı 8 yıl 9 aya indirdi. Heyet tutuklulukta geçirmiş olduğu süreyi dikkate alarak Ilıcak'ın tahliyesine hükmetti. Nazlı Ilıcak hakkında yurt dışına çıkma yasağı konuldu. Mahkeme Ahmet Altan için de örgüt üyesi olmamakla birlikte örgüte bilerek ve isteyerek yardım etmek suçundan önce 7 yıl hapis cezası verdi. Ardından aynı gerekçelerle cezayı arttırarak 10 yıl 6 aya çıkardı. Ancak sanığın yargılama sürecindeki tutum ve davranışlarını dikkate alarak heyet herhangi bir indirim uygulamadı. Mahkeme tutuklulukta geçirmiş olduğu süreyi dikkate alarak sanık Ahmet Altan'ın da tahliyesine karar verdi ve Altan hakkında da yurt dışına çıkış yasağı konulmasına hükmedildi.